Ve İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun bir sözü de vardı size. O süreci hatırlatmanızı isteyelim. Nasıl sözler verildi ve bunların neden neden tutulmadı? Buyurun.
Ee, bizim sürecimiz şöyle başladı. Aslında iki bin on dokuz yılından başlamak gerekiyor. beş Ekim'de başlattığımız Ankara yürüyüşü'nün sonucu yaklaşık bir sene sonra Soma kömürleriyle bitti. Soma kömürlerinde dört bin kişinin tazminatını alması sonucunda e, Soma kısmını bitirmiştik. E, bu yasanın dar ve kapsamsız çıkması sonucu Uyar madencilik mağdurları e, mağduriyeti devam etti. Biz de bununla ilgili tekrar bir mücadele başlattık. Ve bu mücadele sürecinde dün tekrardan Sayın Mustafa Elitaş'la bir görüşme yaptık. Ee, bununla ilgili de kendisi bir Temmuz'da bize kesin olarak çözüleceğini veya çözülmeyeceğiyle ilgili bir dönüş yapacak.
Hı hı. E, görüşmenin detaylarını biraz anlatabilir misiniz? Nasıl konuşmalar geçti aranızda?
E, detayla ilgili zaten kendisi e, duruma e, hakim. Biz bir önceki görüşmede e, bütün sorunlarımızı kendisine anlattık. Bununla ilgili de dönüş bekliyoruz kendisinden.
Hı hı. E, biraz bu süreçte yaşadıklarınızı anlatabilir misiniz? Ne gibi e, mağduriyetlere yol açıyor bu durum sizin ve diğer işçiler için? Sayın İnter, duyabiliyor musunuz beni?
Evet, şu anda.
Sesim geliyor mu şu an?
Evet. Şöyle söyleyeyim, bu sürecin uzaması birçok kişinin zaten pandemi döneminde sıkıntı yaşadığından dolayı tazminatlarını alamaması herkese maddi zorluklara sebebiyet veriyor.
Şu an sesimi alabiliyor musunuz? Sanıyorum bağlantımızda bir sorun var.
Evet.
Ee, biraz detaylandırmanızı istemiştim bu süreçte yaşadıklarınızı ve sizin ve diğer işçilerin.
E, Şöyle aktar, şöyle aktarayım. Sesim geliyor mu?
Evet, buyurun.
Geç, geçen, geçen sene on iki Ekim'de başlatmış olduğumuz Uyar Madencilik Tazminat Yürüyüşü'nde e, otuz yedi günlük bir direniş sürmüştü. Bu direniş sonucunda da Süleyman Soylu'nun bize bir sözü vardı. on beş Ocak'ta bu sorunla ilgili tamamen çözüleceğine dair bize bir söz vermişti. Ama sorun hala çözülmedi. AK Parti Grup Başkan Vekillerinin hepsinden söz almamıza rağmen sorun hala devam ediyor. Bu sorunla ilgili de en son olarak dün bir görüşme yaptık Sayın Elitaş'la.
Hı hı.
on beş gün önceki görüşmemizde kendisi bize iki haftalık süre isteyeceğini, bizim de yirmi bir Haziran'daki yürüyüşümüzü ertelememizi istedi. Biz de bu çağrıya kulak verdik ve kendilerine bununla ilgili yürüyüşümüzü dört Temmuz'a erteleyeceğimizi söyledik. Dün yaptığımız görüşmede de bize son olarak bir Temmuz'da size kesin olarak bu işin çözüleceğini veya çözülmeyeceğiyle alakalı kesin olarak dönüş yapacağını ve bu dönüşü de bizler merakla bekliyoruz. Süreç aslında bir AK Parti Kongresi öncesi Sayın Özlem Zengin'le yürütülüyordu.
Hı hı.
Özlem Zengin'in Grup Başkan Vekilliğinden alınması ve farklı bir göreve verilmesiyle grup başkan vekilleri arasında çok dolaştık. Yani önce Bülent Bey'e, sonra Cahit Bey'e, sonra da en son olarak Mustafa Bey'e ulaştı dosya. Soma kömürleri daha sürecinde tazminat sorunlarını biz Özlem Hanım'la çözmüştük. E, dilerdik ki Özlem Hanım'la devam edelim çünkü kendisi süre e, konuya çok hakim ve Soma kömürlerinin çözümünde e, çok katkıları olmuştu Sayın Özgür, Özgür Özel'le birlikte. E, Mustafa Bey'le ilgili de yapmış olduğumuz e, görüşmeler, kendisi temkinli davranıyor. Bütün e, grup başkan vekillerinin ve siyasilerin söylediği gibi e, bu konunun e, tek sorununun emsal teşkil etme olduğunu, aslında sizler çok haklısınız. İşveren tarafından büyük mağduriyetlere uğramışsınız. E, bu mağduriyetlerinizde e, bizler, yani bölgenin siyasi yetkilileri, siyasi adli mercileri görevlerini yapmamış. Bu sorunların yaşanmasına göz yummuş. E, biz de bunları biliyoruz. Hepsi her şeyin farkında. Biz zaten e, hani konuların adli olarak halledilemediği için, bütün mal varlıklarını usulsüz aktardıkları için, e, mal varlıklarına icra gerçekleştiremediğimiz için bir yürüyüş başlattık. Yani konunun tamamen tek çözüm yolu siyasi iradeydi. Bu iradeyi göstermeleri için de tek yetkili şu anda AK Parti gözüküyor. Onlarla ilgili e, temaslarımız oldu ve kendilerinde e, bu çözümler için bir irade ortaya koymalarını e, ve çözümle bitmesini merakla bekliyoruz.
Hı hı. Çok teşekkür ediyoruz. Biz de takipçisi olmaya devam edeceğiz.
Biz teşekkür ederiz.